Ekrandan hepiniz hoş geldiniz.
Tamam.
Goose Goose Duck oynuyorum.
Numaranızı niye söylüyorsun?
Biraz oyuncuların sesini kısayım.
Suikastçı yok abi.
Ah. Aha, sevdiğim rolü alıyorum.
Altıncı sıradayız. Bakalım hangi görevi alacağız.
Astral mı?
Oğlum bir tek o var. Ne yapayım?
Politikacı. Hadi bakalım.
Paralar.
Bizi hapse gönderemeyecekler.
Benim zaten rolüm biliyorsunuz.
Bakalım böyle deneyelim. Ee, herhalde biraz yaş ortalaması ufak. Deneyeceğiz. Ee, pıp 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 pıp. Bakalım böyle ufak bir oyun olacak herhalde çünkü fazla oyuncu yok. Balık tutma. Tokmak vur. Bunu yapabiliriz. Elin için. Şöyle tokmağı vuralım. Bam. Bam bam. Aha.
Arkadaşlar ben mühendisim bu arada.
Ne oldu?
Vent'e girersem beni astırmayın.
Kim öldü?
Abi bak boş egolardan o zile basıyorsun.
Evet,
Görevlerimizi
Anladık
boş yere
yapamıyoruz.
yani.
basıyorlar abla.
Şimdi sen rolünü açık ettin. Ne oldu yani?
Yo ben basmadım.
Değişmiyor.
Evet. Ve, biz bir şey mi anladık?
Belki blöf atıyorsun. Blöf atıyorsun belki.
Hı?
Ben ben vent'e girince ben vent'e
Belki tot
Kim?
girince hemen biraz zile koşacaksınız, beni astıracaksınız.
Ben de ördeğim. Hayırdır? Hayır.
Ben Martı'yım.
<laughs>
Ben kuşum.
<laughs>
Ben de
Barış
<laughs>
Beyler, e, beni atan maldıra vermemiz yok mu?
abi nasıl bak? Yem atalım.
Ben mavi Ben mal da veren mal
Aynen herkes. <laughs> Adamın nicki şey beni atan maldır. Şey beni asan
Ben de.
Bu arada herkes skip attı.
maldır. Şimdi herkes ona bastı galiba. iki, üç.
Oğlum çocuğu niye attın?
Hayır ben de.
Ben verdim bu arada.
üç kişi <laughs> biri ben. <clears throat>
Bayağı iyi vermiş. Beni
Hadi bakalım. Şimdi yiyecek al. Görevi yapabiliriz. Evet. Bu şöyle hemen ufak bir görev. Şimdi yiyeceği teslim edeceğiz. Hüseyin, Hüseyin.
Efendim rolün ne? Ben birini bekliyorum.
Keseceğim mi beni? Keseceğim mi beni?
Ö- Vuramam ki intikamcıyım ben.
Öyle olsun bakalım.
Sen neysin?
Ben Martı'yım.
<laughs> Ya oğlum nesin ya, düzgünce söyle.
<laughs> Bunları bir güzel temizleyelim toz içinde ya. Herkes evinin önünü temizlerse çok temiz bir ülkede yaşarız. Aha.
Barus, ben e, gördüm ki Yunus e, adını okuyamadım. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm ki e, kimdi katil? Arkadaşlar Yunus katildi. Barus, Yunus katil.
Yunus mu? Tamam.
Ama Baros'u görmedik.
Ben
Baros'u görmedik.
beni herkes gör. Hüseyin'in yanındaydım ben.
Yunus katil.
Tamam, bastım Yunus'u.
Yemin ederim. Tuttuk easy peasy.
Yunus yat aşağı.
Abi kazandın da iyi mahkum senin.
Yat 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 yat.
<laughs> Bak ödülü aldım.
Yat aşağı.
E yine ben uduzdum.
<laughs>
Oğlum katil önce zaten sen de öldürsün. Bitiyorsun. Kazlar kazanır.
Allah ne onda boş boşuna aslı.
Evet boşuna alsın.
Baş başına.
Nasıl konuşuyor ya?
Mal iki kişi vardı. İkisine de hastalık versen bitiyordu zaten.
Hayat nedir ki suyu geç.
Aynen, Kıbrıslılar gibi konuşuyor.
Ayda hazır verin.
<clears throat>
Hazır verin.
Ali aynı yer, Ali aynı yer.
Lan lan.
Bakalım kaçıncı olacağız.
Ali aynı yer, Allah Ali aynı yer.
Evet.
Hangi görevi alacağız bakalım.
E böyle oynayacaksanız oynamayalım.
Siz oynuyordunuz abi.
Böyle oynayacaksınız oynamayın diyor.
Tez tez basın da.
Oynuyorduk da adam düşman oldu bana yani.
<laughs> Yunus gibi.
Dodo. Dodo var.
Adam beni bırakmıyor.
Dodo'ya dikkat edin. Hile basıp ben asın derse asmayın yani arkadaşlar.
Adam beni bırak.
Mühendis mi? Ben Kanadalı mıyım?
O sırada iki jilet üç hocayla gelen Dodo.
Ee,
Dod Dodo kuşudun bu arada re, e, emergency.
keşke random yapsaydım ya. Mühendis ne abi? Canlı ördekler nerede sabotaj yaptığı tahmin edebilir diyor. Ha, kanalizasyonları kullanabilirim.
Bu hayattan bezdim Barış.
<laughs> Boyattan bezdim diyor. Ortalığı temizliyoruz. Temizliyoruz. Aha. Kim öldü? Adamın adı El
Abi ne oldu?
Yok ben şuyum, yok ben bu.
Las Vegas.
Ve arkadaşlar beni asın, ben oyundan çıkacağım.
Yalan söylüyor. Dodo kuşu asmayın. Dodo kuşu. Dodo kuşu asmayın.
Dodo Dodo.
Dodo kuşu. Dodo
Dodo
Dodo kuşu.
kuşu. Geç geç.
kuşu Dodo Dodo. Dodo.
Dodo kuşu abi.
Ana bir kişi basmış.
Asmayın abi asmayın. Oy veren kim? Kendisi verdi herhalde kendine.
Ben bu arada turuncuya verdim.
Adam ben oyundan çıkacağım, beni atın dedi.
Yürü git ya.
Yemin ederim.
Halbuki dodo kuşu. Kaptanla konuşalım bakalım. Kaptan nasıl gidiyor? Görüşmeye geldim. Ahoy dostum diyor. Ne istiyorum? Kasabada dedikodu. Sihirli lamba mı arıyor?
Yiyecek görevini tekrar yapayım olmazsa.
Sen maldır. Hayır ya. Geri zekalı.
Oğlum üç kişi nasıl aynı anda ölüyor?
Saatini de bizi öldürdü ya.
Ne oldu?
üç kişi nasıl aynı anda ölüyor?
Niye bitti?
Ya oğlum Şerif bir masumu öldürdü. İkisi beraber öldü. Ben de seni öldürdüm. Üçünü öldürdü.
<laughs> Beyler ben bak sayesinde.
Anlamadım ama güzel bir şey olmuş.
Hazır.
Abi şansı da ben aslan mal.
Hazır verin.
Geldi beni kesti. Kanunsuzdu biliyordu ben.
Abi Allah aşkına herkes tek dolaşsın, oynanmıyor.
Yok abi biz
Evet ya. Yunus beni kovalıyor abi.
Abi yok gel beraber dolaşalım bak, bunlar bunlar beraber
Neyse bu avantajı az kişi yani hızlı basıyorlar hemen.
nokta nokta.
Hemen oyun e, şey yapıyor.
İkide bir beni vuruyorsun zaten.
Bitiyor tekrar başlıyor. Bitiyor tekrar başlıyor.
Ya abi insan ya. Yüksek gelme artık.
Yani çok kasmıyorlar. İyi iyi.
Ne?
Yine ben beşim.
Hüseyin aynı yerde.
Tabii ya bazı
Tamam.
Aynı yerde, aynı yerde.
gruplarda gerçekten çok e, şey oluyor. Böyle birisi
Yani görürüm ama.
Şimdi de aynı yerdeyiz.
basmıyor, öbürü müzik açıyor falan.
Adlar sıkı.
İntikamcı dedektif Asrar mı? Ben rastgele seçeceğim ya.
Ay böyle.
Acaba bana ne çek?
Kanunsuz oldum iyi mi? Vay, kanunsuz
Beyler
Sen Dodo kuşuydun değil mi?
oldum.
Dodo diyorsun sen değil mi?
rastgele gele
Karaya
O zaman birini
işimiz
Bence de.
kesebilirim.
rastgele.
Her oyunda bir kişi keseceğim.
Oğlum player altı niye bu kadar çok bekledin?
Sana ne?
Aa, kendini belli etti.
Beyler
O da tam ifşa ediyordu. Edemedi. Ben olsam Laz ve Kaz yazardım. Neyse. Öyle yazmamış. Evet. Birini sağlam bir şekilde pa- patates etmemiz lazım. Aa, ulan yanlışlıkla zili çalıyordum ha.
ölmüş galiba. Biri ölmüş ölmüş. Bir gel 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 gel. Aha.
Ana!
Aha mavi
A- adamın yanında öldürdüm.
abi. Abi duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu?
Adamı
Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu?
adamın yanında öldürdüm yanlışlıkla.
Duyuyorsunuz mu? Duyuyorsunuz mu? Mavi gözümün önünde vurdu bak.
Duyuyoruz, duyuyoruz, duyuyoruz.
Yemin ederim mavi gözümün önünde vurdu bak.
He ne oldu?
Tam gözümün önünde vurdu bak. O de, o, o
Kim?
Tamam o zaman ona.
değilse beni asın. O değilse beni asın.
Abi.
Gözümün önünde vurdu.
Hüseyin mi?
Kim beni vurdu?
Mavi mavi ne?
Tamam tamam. Hüseyin maviymiş maviymiş.
Mavi mavi mavi.
Barus, Barus, Barus,
Maviye veriyor,
Ben mi?
Barus, Barus, Barus.
değilse şeye veriyor.
Evet.
Vay be.
Vay be,
Aga be.
Hüseyin hangi yerde hangi yerde?
gözümün önünde vuruyorsun. Abi bana verenler oynamayı bilmiyor.
Adam martıydı ya.
Aynen beni gönderdiler ya.
Abi yok, kanunsuzdum ben.
Oynamayı bilmiyorsun. Ne? Ne? Sen katil değil miydi?
Değildim. Dedim değilim dedim.
Lan ben, sen beni öldürdün.
<laughs> Yanlışlıkla bastım ya. Kusura bakma.
Sen kanunsuzuydun.
Evet.
Ben de Şahin.
Hüseyin'le Ali bir iyiliği yapıyor. Hüseyin beni burada öldürdü, Ali de kaçtı. Ha, bir katil oluyor, Hüseyin'i göstereceğim.
Burada başka şey yok mu? O, e, görev yapalım bir iki tane. Ha şu para çekimi neymiş? Para basma değil mi bu? Para, ha para çekme. Ben hiç görev yapmamışım ben. Allah. Aha.
Aha yeter be. Yeter be. Bu
Ali beni Hasan Maldır gözümün önünde öldürdü. Gözümün önünde Ali. Ali asalım ki beni Hasan Maldır. Gözümün önünde öldürdü adam ya.
Yalnız öbür herif de şey olmuş ha.
Ayıp ya. Abi yemin ederim ya.
Beni ispiyonlayan da ölmüş.
Ay seni ya, ayıp ya. Ayıplık yapıyorsun abi, gözünün önünde öldürülür mü?
<laughs> Böyle değişik bir grup. <laughs> Beni Hasan Maldır eşek cennetine boyladı.
Aa, adam kazma çıktı ya. Pardon.
Oha ya oğlum biz niye düşmedin?
Gözünün önünde öldürülür.
Ben Hüseyin demiştim ama Hüseyin dedim.
Hüseyin in in.
De, de, de.
Abi ya.
Hani şeydi, hani o maviydi?
Ben şerif attım. Ali görmemişti onu yani.
Hani maviydi? Hani maviydi?
Hani maviydi lan?
Ali Ali'yi suçlamayın. İşbirliği yapmıyoruz. İşbirliği yapmıyoruz Ali ile yani.
Yalan söyleme.
He abisi ki yapamıyor.
Hayır, Ali, Ali gör yoktu orada.
Hani maviydi?
Sen beni öl- sen, sen beni öldürdüğünde Ali neden beni raportlamadı, kaçtı?
Lan hazır.
Ali kanunsuzdu.
Beyler ben onun
O yüzden. Seni öldürdüm.
Oğlum oyun
Şunu öldürün
Başlat hadi
başladı, hazır
dedi.
başlat.
ver lan.
İşbirliği yapıyorsunuz dedi Garen Porbin'den.
Başlat.
Bu işte öyle.
Laz gibi hazır ver. Hazır verin.
İşbirliği yapıyoruz.
Hazır
Hop.
Las Vegas asla Las at Las Vegas at.
vermeniz lazım.
Tamam başla.
Attılar adamı.
Sen nokta nokta. Paralı oyun.
Abi ya çok kötü geldi yemin ederim ya.
Aynen ya.
Üçüncü sıradayım. <clears throat> Bakalım.
Onlardayım.
Benimki, benimki şekil değiştiren var.
Ya şöyle şey gelsin ya.
Aa şekil değiştiren.
Bu yutan neydi?
Kime geldi?
Pelikan gelsin. Bu ne abi?
Barus'a geldi kesin. Çünkü ses çıkmıyor.
Neyse bana inşallah dedektif gelir. Beyler sizce medium mu daha iyi, astral mı?
Astra.
Medium, medium daha iyi, medium daha iyi.
Medium.
<laughs>
Hiçbir şey
Bir işe
Menümü aldı.
anlamıyorum.
yaramıyor ama. Fazla bir işe yaramıyor da o da iyi.
Oo, kanunsuz var. Ben F P S mi şey yaptım ya? Kısıtladım. altmış küsürleri geçmiyor. Rahip'le mi konuşayım? Yiyecek mi alayım?
Bak baba Yunus geldi. Bak buna hiç güvenme. Bu tam bir satıcı. Nokta.
Korkunç şeyler mi yaptım? Ben kim miyim?
Hadi görüşürüz.
Ben
Abi ben ölürsün dedi,
Gene ne oldu?
Tek attım.
oyun bitti.
Tek attım oğlum, tek attım.
Ne oldu ya? Niye bitti?
Tek attım. Tek attım oğlum, tek attım. Oha. Tek attım. Kanunsuz da lan. Tek attım.
Ee, o zaman buraya kadar izlediğiniz
Mal mısın oğlum ya?
Aa,
için teşekkür ederim. Yani bayağı güzel, zevkli bölüm oldu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
oğlum seni öldürmedim, şeyi öldürdüm.
Hoşça kalın.